Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Oyun Kralı Efe. Bugünkü bölümümüzde sizlerle nasıl tarla yapılır onu göstereceğim. Şu şekilde sadece tarla yapılmayı göstermeyeceğim arkadaşlar. Bir iki şey daha göstereceğim. Şunları şu şekilde koyuyorsunuz. Ben kırılmaması için istediğiniz taşı seçebilirsiniz. Onda hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, sonra şuraya bir keselim. Sonra ortasına su koyuyorsunuz. Su koyduktan sonra elinize çapayı alın. Herhangi bir çapa fark etmez. Böyle ben mesela istediğiniz bitkiyi ekebilirsiniz. Ben bunu ekeceğim. Bir dakika. Bu ne? Bu ekilmiyor mu? Ha. Tohumu lazım bize. Biz yanlış aldık. Hmm. Bunun tohumu. Sonra şunun tohumu. Bunun tohumu var mı arkadaşlar? Bu neymiş? Hiçbir bilgim yok. Hmm, tamam. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz. Bunu da böyle itki, istediğiniz bitkiyi fark etmez. Tekrar söylüyorum. Fark etmiyor. Bir şey kabağı dikmek istiyorsanız böyle ikili koyun arkadaşlar. Çünkü kabak ortada büyüyor. Ee, böyle bitki gibi büyümüyor. Habire büyüyor. Ve e, şey sakın kesmeyin. Çünkü kestiğinizde bir daha büyümez. Arkadaşlar karpuz da aynı şekilde şu şekilde koyuyorsunuz. Ortada büyüyor. Karpuz o da. Şimdi geçelim patateslere. Patatesi arkadaşlar bu şekilde koyduğunuzda ekiliyor. Hepsi karışık yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben bir tane daha yapacağım. Bakın şimdiden büyümeye başladılar. Kemik tozuyla eğer üstüne basarsanız ee, o büyür.
Evet arkadaşlar. Oha. Oha. Ha, bir de havuç ekmeği gösterecektim. Tabii şu şey giderse. Meşalemiz nerede? Buradaymış. Arkadaşlar kesinlikle diyorum bitkileriniz yanmaz. Bu şekilde koyarsanız. Ee, hadi ekelim. Ve bundan ektiğinizde arkadaşlar ekmek oluyor. Yine yanlışını aldım ben ya. Davranmayayım böyle. Nerede bu? Arkadaşlar bunu bu şekilde ekiyorsunuz. Ve bunlar büyüyüp ekmek oluyorlar. Buraya ekelim arkadaşlar. Buraya da havuç ekeceğim. Ee, iki tane, üç tane havuç. Buraya da bir tane şey. İki oluyor. Tamam. Arkadaşlar e, havuçlar bu şekilde büyüyüp büyüyüp durur. Patatesler de aynı şekilde. Bunlar böyle yapılıyor. Geçelim ikincisine. Nasıl kolay e, taş sistemi yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen buradan bir lav alıyoruz. Lav arkadaşlar. Bir tane su ve bir tane de taş. Ee, şimdi lavımızı aldık. Arkadaşlar şöyle bir alan oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce suyumuzu buraya koyuyoruz. Ay yanlış mı yaptım? Ha evet, yanlış yaptım. Arkadaşlar bu şekilde koyduğunuzda da bu ender taşından oluyor. Ortaya bir tane taş koyuyoruz. Atıyorum bir tane taş. Sonra buraya lav koyuyorsunuz. Ortasını kırdığınızda, ay ben yanlış yaptım bu sistemi.
Gidecek bir yol buluyor her zaman. Gıcık şey. Ha, arkadaşlar ortaya şey koyuyorsunuz. Sonra lav koyuyorsunuz. Sonra su koyuyorsunuz. Ortasını kestiğinizde bu taştan oluyor. Allah Allah. Niye olmadı bu sistem? Ben yanlış mı yaptım acaba? Tam hatırlamıyorum nasıl olduğunu ya. Dur bakalım nasıl oluyordu bu. Arkadaşlar ne aç gözlü bir suymuş ya. Ha, evet, en sonuna kadar yapıyoruz. Neden olmadı ben de anlamadım, gitti. Çok tuhaf oldu. Ben de anlamadım neden olduğunu. İlk defa böyle oluyor. Nasıl oluyordu bu sistem ya? Arkadaşlar ben de tam hatırlamıyorum. Neyse bunu ee, en sonuncusunda bakarız. Ee, nasıl Ender kapısı yapılıyor onu göstereceğim. Lan ölüyorsun domuz. Öldüm. Sana lav dökeceğim. Sana lav dökeceğim. Arkadaşlar şu golden mı ne? Bu canavarlardan çok var bu oyunda. Evet, nasıl Ender şeyi yapılıyor? Arkadaşlar ee, küçük oldu, yatay oldu.
Bunu alın elinize. Ve bu şekilde yakın. Ender kapısı oluyor. Arkadaşlar isterseniz kocaman yapın. İsterseniz büyük yapın. Ne kadar büyük yaparsanız o kadar değişik bir Ender'a gidiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Mesela arkadaşlar ama yine de aynı evinize gidersiniz. Ben onu da söyleyeyim size. Eğer tabii evde yaptıysanız, evinizden doğru yaptıysanız olur o. Burada yaparsanız olmaz. Onu da belirteyim hemen. Arkadaşlar bir de saray arıyorum. Oha. Ender burada bitiyor mu? Saçma. Ha, e, şu saraydan arıyorum. Eğer sarayı bulabilirsem arkadaşlar, e, onun da videosunu çekeceğim. E, onuncu videoda mı ne? Arkadaşlar benden maalesef bu kadar. Şey, e, çok sinir bozucu oldu. Daha iki tane anlattım ama videonun dakikası bitiyor. O yüzden. Neyse. Onu nere var? İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.